Biraz komplike bir konu galiba.
Efendim?
Yani tek falda çözülmeyecek kadar.
Ha yok ya, benimki alışkanlık.
Kahve mi? Fal mı? Alışkanlık.
Tamam, itiraf ediyorum. Bugün biraz abartmış olabilirim.
Ee, tanımadığım birinin bakması daha iyi derler.
Anlar mısın?
Anladığım bir şey var yüz falına bakınca.
Çok mu fena?
Yani mutlu edilmesi gereken biri.
İşin çok zor, baştan söyleyeyim.
Hmm.
Ne, yüreğim mi kabarmış?
Yo.
İçim sıkıldı. Üç vakte kadar daha da mı mutsuzluk?
Yo. Baksana önün apaçık, ferah.
O nasıl oluyor ya?
Telvesine kadar içmişsin artık, nasıl bir hırsla içtiysen. <laughs> Bak burada apaçık görünen biri var. Önünde uzun boylu bir adam. Ama bu adamın önü karanlık. Arkası aydınlık. Yani bu adam varsa karanlığa devam gibi görünüyor.
Bakayım ben bir.
Bu kadar ilgi çektiyse pek vazgeçilecek biri değil sanırım.
E, öyle değil ya.
Ve ben abin gibi yorumlamıştım. Tabii hayatında tanıdığım bir o var.
Barca'yla da birlikte çalışıyorsunuz.
<laughs> Barca? Aa, ben Barca'nın senin hayatında olduğunu bilmiyordum.
E, öyle değil zaten. Yani uzun boylu diye söyledim.
Ha. Ya bak böyle ben burnumu sokmuş olmak istemem. Yani gizli bir şeyse unuturum.
Yok öyle unutulacak herhangi bir şey yok. Bir şey yok.
Hmm.
Döverek öldürmüş doktoru.
Bu ne lan?
Onlar biraz karışık komiserim. Yani biri Afgan asıllı, öbürü eski bir boksör. Yani biraz daha amatör tarafından. G B T'sinde firari asker çıkıyor.
Afgan ne ayak?
Bunun boksla moksla alakası var mı?
Vallahi zavallının biri. Bir kaydı var. Bu sahte bahis işlerinden gözaltına alınmış, sınır dışı edilmiş. Sonra herhalde kaçak girdi.
Tamam, siz bir sağa sola sorun. Bu firari asker anasına babasına yakın zamanda para yolladı mı?
Anlamadım komiserim.
Anladın Meto. Dediğimi yap, sonra ben sana anlatacağım ne zaman düşünmen gerektiğini.
Emredersiniz.
Üf, oluk oluk kan akmış ya.
Zavallıları dövüştürerek öldürüyorlar işte.
İşte şerefsiz Sezgin.
Komiserim doğru bilmişsiniz. Bizim firari asker iki gün önce babasına iki bin yedi yüz elli lira göndermiş. O da adamcağızın hesabına geçmemiş zaten. Kredi kartı borcu varmış.
İşte anladın mı şimdi Meto? Ya? Babaya parayı yollayacağım diye.
Yani şimdi bu üç ceset de bizim boksörün işi mi diyorsunuz?
Bak şöyle anlatayım sana Volkancığım. Dün bir tane dövüş gerçekleştirilmiş. İki oğlan pert olmuş, bir doktor çağrılmış. Doktorla boksörün arasında bir sıkıntı var. İşte boksör hesap soracak ondan. Öldürmüş doktoru.
Ha.
Ya.
Sırada Sezgin var demektir. Bu bizim boksör müdür nedir? Bu şebekeyi teker teker kesin indirecek. Tabii kendi inene kadar.
Siz bir sağa sola haber gönderin, muhbirlere falan. Bu akşam kaçak dövüş var mıymış diye bir baksınlar.
Aynen. Bir araştırtın bakayım koçum. Biz de bir dahil olalım. Zaten avucum kaşınıyor benim de, iyi olur.
Koruyacağım onları Ahmet. Sana söz.
Oh, oh.
Baba. Baba buradayım. Buradayım.
Neredeyim ben?
Kalkma baba, kalkmaman lazım.
Neresi burası?
Kalkmaman lazım baba.
Sen mi getirdin beni buraya? Ali nerede?
Ali güvende baba. Berlin'e yolladım onu. Orada güvende olacak. Merak etme.
Beni boş ver. Sen de kaç oğlum.
Olmaz baba. Birlikte gideceğiz.
Öldürecekler seni Ahmet'imiz gibi.
Başka çarem yoktu baba. Ölmeni izleyemezdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.